Merhaba arkadaşlar, ben Osman Pekdemir. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün 14 Kasım Pazar. Neredeyiz? Evin balkonundayım. Balkon kümesini epeydir çekmedim. Çok da bir değişiklik yok aslında. Burayı bir çekeceğim. Bu arkadaşlar ikinci kez yumurtladılar biliyorsunuz. Miro'yla, Tepe kanlı Miro'yla çift tepe paslı miskiye eşlemiştim ama yumurtalar ikinci kez de boş. Kaldırmadım bilerek. Çünkü 2 gün falan var. Dede Boz'la Arap'tan aldığım yumurtalarla arasına. Dedim eğer çıkmazsa, eğer yumurtadan da kalkmazlarsa 2 gün sonra onların yavrusunu bunların altına kaydırırım. Dede Boz bir kere daha yumurtlasın Arap'la. Yani böyle Miro'ya bakıcılık yaptıracağım arkadaşlar. Yani bunu böyle yapan çok yoktur ama artık üçüncüye çıkarırlarsa yavrularını çıkarsınlar. Yapacak bir şey yok. İkisini de daha önce yavrusunu aldığım için kısır olmadıklarını biliyorum. Ayrı dişi erkekten. Niyeyse bazen kuşlar arasında uyumsuzluk olabiliyor. Bu Arap dişiyi daha önce bu bozun oğlu olan limonla eşlemiştim. Oradan şekeri, limon, öyle yavrular geldi. Bir tane de kör kız var bu Arap'ın kızı. Sabuni. O da bu bozun torunudur. Bunlardan güzel oyunlu yavrular çıktığı için bu ikisini bir denemek istedim oğlundan. Baba oğlundan daha şey bir kan. Tüyü yutmuş. Onu da alayım. Bunların altında 2 tane yumurta var. Artık çıkmak üzere. 29 ile 31 Ekim'de yumurtlamışlardı. 29 olandan üzerinden 16 gün geçmiş. Yani yarından itibaren çıkması lazım. Çıktığı zaman sağ tarafa kaydıracağım yavruları. İki yumurta da tutmuş gözüküyor ama sanki iki yumurtanın ikisi de dişi gibi geldi bana. Biraz daha sivri oluyor dişi yumurtalar. Bu dişi genelde çift dişi ya da bir dişi bir erkek veriyor ama daha önce de çift limon yavru verdi. Limonla sabuni dişi verdi. Yani 3 kere yavrusunu aldım. Üçünde bir keresinde erkek dişi verdi. Kalan üçünde hep çift dişi verdi. Bu seferkiler de çift dişi gibi geliyor bana. Daha yumurtadan çıkmadan cinsiyetini tahmin ediyorum artık kuşları tanıyınca. Alt kata geçelim. Burada yukarıdaki Miro'nun babası eskiden çift tepe miskiye çifti ile yukarıdaki biraz önce gösterdiğim Miro'nun Sabuni kör kızdan olma kızı var. Koyu bayağı rengi bu dişinin. İşte bunları eşledim. Bu dişi daha henüz yumurtlamadı. İlk yumurtası olacak. O yüzden biraz geç yumurtlar tahminen. Niye? Çünkü aslında kendi torunu oluyor bu Miro'nun.
Hani birinci derece akraba değil. Ama babası Miro. Dolayısıyla şimdi tekrar eşi olarak da Miro'ya eşlediğim zaman bunun altından ağırlıklı Miro yavru gelecek. Bu da oyun özellikle kırılmamış bir Miro. Dolayısıyla oyun özellikli Miro'ların soyunu devam ettirmiş olacağız. Bakalım, göreceğiz. Bir kere deneriz. Beğenirsek devam ederiz. Beğenmezsek değiştiririz. Bence güzel olacak gibi geliyor. Tepeli olmayacak ama. Burada neler var? Burada 3 tane yavru var. Bunları özellikle burada bıraktım. Niye burada bıraktım? Çünkü yeme düşmeleri lazımdı. Hep ben takviye veriyordum. Son 2-3 gündür artık takviye de etmiyorum. Kendileri yiyorlar. İyice yeme düştüklerinden emin olunca sadece limon az yiyordu. Küllü ya da şekeri diyeyim. Yiyor. Mavi yiyor. Bunu da 1-2 gün daha bekleteceğim bunları burada. Kendi başlarına iyice güzel doyurur hale gelince bu kuşları ofise götüreceğim uçurmak için. İşte bu da bahsi geçen tek erkek yavrusu Arap'ın, küllü olan. Onun dışındakiler yani böyle açık limon ve sabuni verenlerin hepsi dişi çıkıyor. Onlar yumurta çifti yan yana duranlar. Diğeri de bizim çift tepe sabuniyle beyaz eş olmuştu bir ara. Ondan çıkan bir deneme kuşu. Ama gördüğüm kadarıyla şekil şemal de kanat sesi de perde hattı çok güzel. İyi bir yavru çıkacağını düşünüyorum maviden. Esnek bir kuş. Bunları işte artık 3 vakte kadar mı diyeyim, iyice her gün güzel kendilerini doyurur hale gelince, çünkü orada kalabalıkta ezilmesinler diye ayırıyorum böyle yavruları. Yem yemeyi öğrenmesi zor oluyor orada. Bunlar artık oldu gibiler. Tüy de atmışlar. Birinci, ikinci tüyleri atmaya başlamışlar. Vücut tüyüne de giriyorlar. Uçurma zamanı geldi bunların. Ofise götürme zamanı geliyor. Durum böyle. Başka ne var? Burada bir de şöyle ek bir yuvamız daha var. Bu portakalı biliyorsunuz. Çift tepe portakalla eşlemiştim. Bir miski yavru aldım. Ondan sonra ya anne oğul eşlemesi çok yapmak istemediğim için ayırdım onları portakaldan. O dişinde biraz dinlenmeye ihtiyacı vardı. Uzun süre üst üste yavru alındı. Bu Arap'la limonun kızı açık limon. Daha önceden beyaza eş olmuştu. Hem beyazı alaya eşlemiş oldum bundan ayırıp. Hem de bunu oradan uzaklaştırıp bu limona eşledim. Burada yumurtladılar. O yüzden ellemiyorum. Bir denemek istiyorum yavrularını. Böyle bir durum. Yani yaptılar burada.
İkisi de tepesiz. Birisinin dedesi bizim dede Boz, diğerinin de babası. Bu portakalın da babası oluyor. Yine aynı kanlı kuşlar. Doğru eşleme olduğunu düşünüyorum. Durumlar böyle. Buradaki yavruları götürünce yeni yapmak istediğim bir eşleme için buraya yine dişi kuş getirip burada eşleyebilirim. Orada çünkü eşlenmesi gereken ve tek olan kuşlar var hala. Durumlar bu şekilde. Videoyu çok uzun tutmayacağım. Herkese iyi hafta sonları, iyi pazarlar diliyorum. Görüşmek üzere. İyi günler arkadaşlar.